Merhaba arkadaşlar, yeni bir Skyblock videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Hamza ile Skyblock'ta biraz gelişeceğiz. Önceden çektiğim Skyblock videosunda server kapandı. O yüzden yeni video çekemedim o serverda. Yeni bir server buldum. Bu sefer server'ı tanıtmayacağım. Direkt videoya başlayacağız. Hamza önce yeri kazalım. Önce çimenleri alalım. Çimenleri alalım. Başlıyorum yeri kazmaya. Biraz ping var arkadaşlar. Kazıyorum. Golemi düşürmeyelim de şu tabelayı kırıyorum. Bir de toprak düşürmeyelim. Dikkat et aşağı düşme. Aşağıya düşerken izgo yaz, tamam mı Hamza? Golem düşecek. Şu golemi nasıl içeri alacağız? Bende kürek varmış. Server bu arada emek server arkadaşlar. IP'sini açıklamalara yazarım. Kırdığımızda direkt elimize geliyor mu eşya? Geliyor, evet. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videoya da like atın. Önceki videoda biraz montaj yaptım özel olduğu için. Bu videoda çok fazla montaj yapmadım. Mesela neredeyse hiç yapmadım. Discord'u açtım bu arada. Discord'u da açıklamalara koyarım. Şu yeri düzleyelim önce bir. Yeri full çimen mi yapsak acaba sonuna kadar? Sağ ol Hamza. Hamza sende ping var mı? Golem düşmesin de. Hamza golemi itsene. Hamza. Tamam. Kıralım. Aa, Hamza izgo yaz, izgo yaz. Tamam.
Şöyle şimdilik böyle yapalım. Hamza lav var mı chest'te? Hamza genişletme daha, şöyle yapalım. İlk başta bir cobblestone generator yapalım. Sonra da şu golemi nasıl indireceğiz? Sonra da şuraya bir cobblestone generator yapalım, büyük bir tane. Ondan sonra adayı full taştan yapalım. Yoksa toprak çok pahalı serverda emek olduğu için arkadaşlar. Şöyle klasik generator yapacağım. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Devreli generator bence pek bir işe yaramıyor. Şöyle, şöyle. Hop. Şöyle koyacağız. Tam burada olacaklar. Sonra böyle. Sonradan arkadaşlar toprakları kırarız. Burayı kırık taş yaparız. Toprağı boşa harcamak istemeyiz. Toprak çok pahalı dediğim gibi. Şu golem düşmesin ya. Korkuyorum düşecek. Fazla mı yaptım? Orta burasıysa bir tane fazla yapmışım. Hamza çıksan oradan. Tamam. 2 olacak. 2. Biraz ping var dediğim gibi. Ama pek sıkıntı olmaz. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Aşağıdan da bildirimleri açın. Ya bu ne ya? Zil butonundan bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl açacak diye soruyorsanız. Evinizden de sakın çıkmayın. Koronavirüs var. Şimdi şuralara toprak koyalım şimdilik. Aa Hamza, önce bir sınırsız su yapsaydık. Bir dakika Hamza, şimdi koyma. Şöyle ayarlayayım. Yetmedi ya. Şunları alayım. Ha, sağ ol. Şöyle fazlalıkları alalım da boşa gitmesin. Sonra burayı kırıyoruz. Hamza yardım etsene, şunları kır.
Sınırsız su kaynağını koyabilirsin Hamza, buzları. Doğru koy ama. Yanlış koyma da bozulmasın. Aynen. Dikkat et düşme. Tamam. Kova var mı? Ha, tamam onunla koy. Golemi de bir sağlam yere almamız lazım. Baksana su itiyor golemi. Şöyle şurada bir yer yapayım. Sen taş kasmaya başlasana. Şöyle alt tahta kazma yap. 6 tane taş yaptıktan sonra şey yapalım. Sandık nerede? Ha, havadaymış. Hatta bu sandığı aşağı indireyim ben Hamza. Bir tane yemek kiti var. Sandığı alalım arkadaşlar. Kırıl artık. Elime gelir herhalde. Bug'dan gelmiyor. Şöyle şunları da çevirelim moduna. Şöyle. Hop, hop. Nereye gitti taş? Tahtalar gitti. Bug'a girdi oyun. Ping yüzünden. Tahta elime gelir şimdi. Geldi. Hamza sende ping var mı? Söylesene be. Ha, yok mu? İyi. Şöyle yapalım. Şöyle atalım bunu buraya. Hamza taş kazma yapsana iki tane. Ha, kit almadım ben. Tamam, VIP kite tıkladım. Normal kite tıkladım arkadaşlar. Şu an kömür müyüz değiliz. Ha, kit. Yemek kitini aldım zaten şimdi. Bu arada arkadaşlar rank atlayabiliyorsunuz. Kömür kiti, yemek kiti, altın kiti, elmas kiti, zümrüt kiti. Arkadaşlar Discord'umuza gelin bir bakın derim. Güzel bir daha yeni açtık. Az kişi var. Gelin güzel bir server yaptık Discord'u. Kanalları da bayağı ayarladık. İnşallah beğenirsiniz. Gelin böyle gelişirsek bayağı böyle 1000 abone falan olursak para kazanmaya falan başlarsam çekiliş falan yaparım.
Diğer videoda da ne yaparız? Orman yaparız. Hatta aynen orman yaparız. Yavaş yavaş da redstone sistemlerine başlarız. Böyle bir Hamza sen biraz taş kas. Ben şeye gideceğim. Warp'lara bir bakayım. Warp kasa var. Kasalara bakalım. Ben de yeni girdim arkadaşlar. Daha server'ı hiç araştırmadım. Sizle birlikte bakıyorum. Instagram kasası. Herhalde Instagram'larına girince alabiliyoruz bu kasa anahtarından. Spawner veriyor. Nove'ye bakmadım. Sonra bunlar var arkadaşlar. Spawner. Her kasada spawner kasası mı var? Iron Golem spawner'ı var. Önceki serverda yoktu. Hop. Her kasada spawner'la ilgili bir şey var. Yani spawner çıkartmak yüksek şans. Tek şu blok kasasında yok. Güzel server olmuş. Diğer warp'lara bakalım. Arena. Arena'yı bildiğiniz gibi zaten savaş var. Herhalde daha yapılmamış. Server yeni olduğu için. Bug'a girdim. Buradan atlayıp savaşıyoruz sanırım. Dediğim gibi biraz pingim var. Diğer warp'a bakalım. Market var. Hem marketi galiba direkt buraya market yazarak da bakabiliyoruz. Aynen. Diğer warp'a bakalım. İndirim var. İndirim de bildiğiniz gibi tahminimce indirimli şeyleri gösteriyor. Buradan satın alabiliyoruz. Demir var, redstone var, fener var, buz var, kaktüs var. Sonra nether wart var ama tabelası yok. Eğer var, lav var. Aslında lav alabiliriz ama şimdi değil. Sonra arkadaşlar takas bölgesi var. Takasta da şöyle bronzlar, buğdayları toprağa çevirebiliyoruz. Tarım eşyalarını. Gümüşü de platine çevirip platini de Nove parçasına çevirebiliyoruz. Diğer serverda daha ucuzaydı. Bu arada aynen buradan da spawnerları çevirebiliyoruz. Anahtarları da gümüşe çevirebiliyoruz. Yerde ne var? Nove parçasına uçuş çeki alıyoruz. Bir tanesine bir saatlik. Kelime oyunu bileti varmış. Ona da uçuş çeki alınıyor. 18 saniye. Spawner kasası alınmıyor mu? Onu göremedim. Spawner kasası alınmıyor sanırım. Nove parçasıyla. Ha, alınıyormuş. 3 Nova parçasına event kasası, 1 Nova parçasına blok kasası, 8 Nova parçasına da spawner kasa anahtarı. Server daha zor olmuş. Aslında aynı neredeyse ama arkadaşlar Hem şu konudan kolay, gümüş konusundan kolay. 2 gümüşe platin ama zor olan da 32 platine Nove parçasına alınıyor. Yani normalde diğer serverda 16 platine Creation alınıyordu. Creation parçası alınıyordu. Bağlantı kaybedildi dedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Minecraft'a girdim. Benden kaynaklı değil sorun. Oyundan attı. Warp'lara bakıyorum. Bilgiye tıklayalım. Bilgiye girilmiyor. Diğer warp'a bakalım. Spawn var. Spawn normal başa atıyor. Spawn'da bir şey yok. Sonra ne var? Borsa var. Borsada ne varmış? Buraya warp borsa yazarak ulaşabilirsiniz. Buradan haftanın her pazartesi günü tarım eşyalarınız satış fiyatı yükselir. Eşyanızı burada daha pahalıya satabilirsiniz. He. İyi. Markete bakalım. Market pahalı mı? Bloklar. Önceki server gibi. Aynen. Buradan 2304 adet. Galiba bir envanter kaktüs 140'a satılıyor. Önceki serverdan daha pahalı sanırım. Neyse arkadaşlar, video yaklaşık 15 dakika oldu. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
City like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.